Leli! Liko! Leli, Liko neredesiniz? Ha? Allah Allah! Leli, Liko neredesiniz? Leli! Liko! Leli, Liko neredesiniz? Ha? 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 Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne harika bir gün değil mi?
Evet.
Ay çok heyecanlıyım. Birazdan Leli, Liko ve sizlerle hep beraber harika bir oyun oynayacağız. Çabuk gelseler bari.
Ben geldim.
Ha? Aa işte Leli geldi. <laughs> Merhaba Leli.
Merhaba kılavuz, merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Ee, Liko nerede Leli?
Aa, bilmiyorum ki, gelmedi mi?
Ha? Aa şu gelen Liko değil mi?
Tüm çocuklar Düşyeri app indiriyor. Hadi sen de indir.
Leli, Kılavuz, merhaba.
Nerede kaldın Liko?
Ay Leliciğim, pazar kurulmuştu yola, çok kalabalıktı. O yüzden geciktim.
Aa ben bayılırım pazara.
Ben de. Nefis meyveler, sebzeler vardı. Pazarcı abiler bağırıyorlardı. En güzel elma burada. Gel gel domatese gel. Aha!
Ay, ben pazarda annemle babamla alışveriş etmeyi çok severim.
Aha, harika bir oyun geldi aklıma.
Gerçekten mi kılavuz, nedir?
Hadi kılavuz söyle.
Önce bir hoş geldiniz şarkımızı söyleyelim. Sonra anlatayım. Ne dersiniz?
Ha, olur. Hadi siz de bizimle söyleyin.
Söylemeye kimse kalmasın hadi. Hoş geldiniz şarkımız başlasın.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze, hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Hı? Ha, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Aha çok güzeldi.
Hadi oyunumuzu Söyle kılavuz.
Tamam, söylüyorum. Oyunumuzun adı Pazara Gittim Ne Aldım oyunu.
Hı? Pazara gittim ne aldım oyunu. İsmi çok güzel. Peki nasıl oynanıyor?
Ay ben de çok merak ettim.
Hemen anlatıyorum. Bu bir akılda tutma oyunu aslında. Mesela ben Liko'ya pazara gittim ne aldım diye soracağım. O da pazarda satılan bir şey söyleyecek. Pazarda satılan bir şey söyle Liko.
Hmm. Patates.
Hah, şimdi sen pazara gittim ne aldım diye soracaksın. Ben de hem senin aldığını söyleyeceğim hem de yeni bir şey ekleyeceğim. Sor şimdi.
Pazara gittin ne aldın?
Patates, domates. Şimdi sıra sende Leli. Pazara gittin ne aldın? Liko ve benim dediklerimi sırasıyla yapıp yeni bir şey ekleyeceksin.
Hı?
Ay patates aldım, domates aldım. Hmm. Heh, ıspanak aldım. Ha ha, çok eğlenceli.
İşte oyunumuz bu. Sayılanları aklında tutamayıp unutan ya da şaşıran yanar ve oyundan çıkar. Oyunu anladık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Siz de anladınız mı arkadaşlar?
Evet.
Ha ha. Yaşasın, bugün de ne oynayacağımızı bulduk.
Ha ha. O zaman hep birlikte bulduk şarkımızı söyleyelim.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Evet. Şimdi ilk soruyu kim sormak ister?
Hı?
Ben, ben.
Tamam Leli sor. İlk kime soracaksın?
Sana soruyorum Liko, pazara gittin, ne aldın?
Hmm. Aha. Elma. Elma aldım.
Tamam, şimdi sen kime soracaksın?
Ben de Leli'ye soruyorum. Pazara gittin ne aldın Leli?
Elma, bir de erik.
Hı?
Elma ve erik. Ha ha. Kılavuz sıra sende. Pazara gittin, ne aldın?
Elma, erik ve... Ay arkadaşlar biraz yardım edin.
Arkana bak kılavuz.
Aha, buldum. Harikasınız arkadaşlar. Elma, erik, üzüm.
Pazara gittin ne aldın Liko?
Elma aldım, üzüm aldım, erik. Ay!
Aa, yandın, şaşırdın.
Leli haklı Liko. Elma, erik, üzüm deyip yeni bir şey eklemeliydin.
Hay Allah! Karıştırdım birden heyecandan. Neyse, neyse hadi siz devam edin. Kim kazanacak çok merak ediyorum.
Pazara gittin, ne aldın kılavuz?
Elma, erik, üzüm ve... Ha?
Hı?
Aha! Bu ne ağacı arkadaşlar?
Kayısı!
Evet, kayısı. Elma aldım, erik aldım, üzüm aldım ve kayısı aldım Leli. Sıra sende. Pazara gittin ne aldın?
Ay, elma, erik, üzüm, şey... Neydi, neydi? Heh, kayısı. Ve... Ay, başka ne alabilirim ki pazardan? Arkadaşlar, başka meyve ağacı görüyor musunuz etrafta?
Orada, mavi ağacın arkasında.
Ha, buldum. Çok teşekkürler arkadaşlar. Bu bir nar ağacı.
Hı?
Şimdi sırasıyla sayayım. Elma aldım, erik aldım, üzüm aldım, kayısı aldım, nar aldım. Doğru saydım mı arkadaşlar?
Evet Leli, harikasın.
Pazara gittin, ne aldın kılavuz?
Ee, elma, erik, kayısı. Yok yok, armut.
Aa!
Nar. Ay.
Şaşırdım kılavuz.
Evet ya, şaşırdım.
Ha, yaşasın! Ben kazandım, ben kazandım.
Aferin Leli, kutlarım.
Leli kutlarım, tebrikler.
Tebrikler Leli.
Ha, yaşasın! Çok teşekkürler arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi size soruyorum. Pazara gittik ne aldık? Hepsini sırasıyla sayabilir misiniz?
Elma, erik, üzüm, kayısı, nar.
Aha, hepsini anımsadınız. Harikasınız arkadaşlar.
Ay bu çok güzel bir oyunmuş kılavuz.
Evet, çok eğlendik.
Hadi o zaman hep birlikte biraz daha eğlenelim. Ve salla çalkala dansımızı yapalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Sonra siz de mesela annenizle pazara gittim, ne aldım oyununu oynayabilirsiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman salla salla çalkala dansımız başlıyor.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, Salla salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Bir sonraki oyunumuzda sizi yine oyun köyümüze bekliyoruz.
Bizi sakın yalnız bırakmayın.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
<laughs> Ha, ne güzel bir bulut. Bu bulut bebeğe benziyor. Şu bulutla ay, ay gözlerim. Hı.
Merhaba Pisi.
Ay. Merhaba Cücü.
Aa, ne oldu Pisi? Gözlerini neden öyle kısıyorsun?
Şey Cücü, güneş gözlerimi birazcık rahatsız etti. Tam açamıyorum gözlerimi.
Aa, canım benim, buna bir çözüm bulmalıyız.
He, bir koku alıyorum Cücü. Sanki kara karga buraya geliyor.
Guak, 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 guak. Pisi kardeş buralardaydı sanki demin. Allah Allah, nereye gitti acaba? Guak. Ay, <laughs> Pisi.
Yeah. Merhaba kara karga. <laughs>
<laughs> Ama ben buradayım Pisi. Sen niye oraya bakıyorsun ki?
Aa, neredesin kara karga?
Buradayım Pisi, burada. Guak.
Göremiyorum. Arkamdan güneş gözüme geliyor kara kargacığım.
Aa, aa.
Güneş gözümü çok rahatsız ediyor. Gözümü açıp bakamıyorum sana kara karga. Keşke buna bir çözüm bulabilsek de seni görebilsem.
Aa, dur bekle Pisi, bekle. Guak, guak.
He? Neredesin kara karga, nerede? Nereye gittin arkadaşım? Kara karga. Ah!
Guak, bunu bir gözüne tak, sonra etrafa güzel güzel bak. Guak.
Aa, görüyorum şimdi rahat rahat.
<laughs>
Merhaba kara karga.
Ha? Merhaba Pisi.
Cucu, bu nedir?
O bir güneş gözlüğü canım.
Aa, güneş gözlüğü nedir?
İşte tam da senin ihtiyacın olduğu gibi. Güneş gözlerimizi çok rahatsız ettiğinde takıp gözlerimizi rahatlatan bir aksesuardır gözlük.
Teşekkür ederim kara karga. O zaman sorunu çözdük. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. <laughs> Şarkı söylemeye bayılıyorum.
Ay Pisi, Pisi.
Eyvah, Pan geliyor.
Ay, ay.
Guak, guak, guak.
Oh, bu sefer kurtardım kendimi.
Guak. Ha? Aa.
Ay merhaba Pisi.
Merhaba Pan. Ne nedir bu telaşın, anlat bakalım.
Ee, şey, aa, o gözündeki nedir Pisi? Ne oldu sana arkadaşım?
Bu güneş gözlüğü Pan. Gözlerim güneşten çok rahatsız olmuştu da. Kara karga bana bu güneş gözlüğünü getirdi.
Aa, kara karga mı? Bu karga da pek iyiliksever olmaya başladı. Hayret.
Evet ya, guak.
Senin neyin var arkadaşım, anlatacak mısın?
<laughs> Anlatacağım tabii, anlatacağım. Benim güzel babaannem bugün kitap okumak istedi. Babaannemin gözleri yakını göremiyormuş. Bu yüzden kitap okuyamıyor. <laughs> Yine de biz de bir yol bulamıyoruz. Ne yapsam bilemiyorum. Babaannemin üzülmesini hiç istemiyorum Pisi. Keşke bir yolu olsa. Ben okuyayım sen dinle dedim ama kesinlikle kabul etmiyor.
Ne yapabilirim bilemedim ki.
Hep aklına bir çözüm gelirdi senin Pisi.
Bu sefer aklıma gerçekten bir şey gelmiyor Pan.
Tek umudum sendin Pisi. <laughs>
Benim aklıma bir şey geldi. Kara karga size söylemek istedi. Guak.
Hı? Nedir aklına gelen kara karga?
Yardım mı edeceksin yani bana?
Tabii ya. Guak guak guak.
Aa, kara kargaya bak, uçtu gitti. Karga hem yardım edeceğim dedi hem de çekti gitti. <laughs>
Dur hemen, kızma o kara Kargaya.
Ne?
Kesin bize bir çözüm getirecek. İnan bana.
Hı? Bu nedir?
İşte senin sorununu çözecek şey bu Gak.
Bu da benimki gibi bir gözlük ama biraz farklı bir gözlük.
Gözlük mü?
Söyle babaannene taksın bunu gözüne. Selam da söyledi dersin kara karga guak. Okusun istediği kitabı doya doya gak.
Cucu bu nasıl bir gözlük ki?
Hı?
Pan'ın babaannesi kitap okuyabilecek.
He?
Çeşit çeşit gözlük vardır tatlım. Sanırım bu gözlük yakını göremeyen gözlerin yakındaki şeyleri görmesini sağlayan bir gözlük. Bazı kişiler de uzaktaki şeyleri göremez mesela. Uzaktaki şeyleri görmemizi sağlayan başka gözlükler de vardır. Bazen de gözlerimiz hasta olur. Onları iyileştirmek için de bir süre gözlük takmamız gerekebilir.
Hı?
Aa, yani sadece güneş gözlüğü değil, birçok sorun için çözüm bulabilen gözlükler var öyle mi?
<laughs> Evet canım öyle.
Yani bu gözlüğü takınca gerçekten kara karganın söylediği gibi babaannem kitabı okuyabilecek mi?
Evet tabii ki.
O zaman bu sorunu da çözdük. <laughs> Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin.
Abi, abi, babaannem hala ağlıyor. Ne yapacağız?
Üzülme Pin, biz sorunu çözdük.
Evet, babaannem kitabı doya doya okuyabilecek.
Ama nasıl?
İşte bu gözlük sayesinde.
İşte bu gözlük sayesinde.
Hadi.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Termosa mı? Gözlüğe mi? Pompaya mı? <laughs> Doğru, gözlüğe. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir gözlük çizin. <laughs>
Düşyeri'nin yepyeni kahramanları Düşyeri App'te. Hemen indir.